Ekonomik krizlerden etkilenmemek ve karlı çıkmak. Ekonomik krize hangi durumda girdiğiniz çok önemlidir. Nakit, mal ve borçsuz girmeye çalışın. Nakit ile girdiyseniz ve stokta malınız varsa korkmayın. Mallarınızı maliyetlerken hangi para cinsinden alıyorsanız, sattığınız tarihte alsanız o malı kaça alacaksınız mantığıyla satın. Fırsatları kollayın ve nakitle cesaretinizi birleştirip uygun fiyatlı ürün, ürün bulduğunuzda çok adetli alın. Ticaretten kazandığınız nakit parayı bankada döviz olarak tutuyorsanız sürekli kurları takip edin. Düşünce alın, yükselince satın ve buradan da bir geliriniz olsun. Yumurtaları aynı sepete koyun ve sepetinizi çok iyi koruyun. Yıllardır ekonomistlerin bize anlattığı yumurtaları aynı sepete koymayın cümlesi bana çok saçma gelirdi. Çünkü aynı sepete koymazsak mutlaka bir yerlerden kaybederiz diye düşünürdüm. Dünyanın en büyük yatırımcılarının da böyle yaptığını, yani yumurtaları aynı sepete koyduğunu okuyup öğrendiğimde farkında olmadan çok doğru yaptığımı öğrenmiş oldum ve çok mutlu oldum. Mümkünse kredi kullanmayın ve faiz ödemeyin. Kendi öz sermayenizle dönmeye çalışın. Ticari olarak çalıştığınız banka büyük ve burnundan kıl aldırmayan değil, az masraf alan, mümkünse hiç almayan ve sözünüzü geçirebileceğiniz doğru insanların çalıştığı küçük bir banka olsun. Sıra beklemezsiniz ve zamandan kazanırsınız. Bankacılık işlemlerinizi mümkün olduğunca internet ortamında online yapın, zamandan kazanırsınız. Dürtme, Nudge kitabını okumanızı tavsiye ederim. Satışta size çok önemli teknik olan dürtmeyi anlamanıza yardımcı olacaktır. Piyasada kullanılan bir jargon olan cepteki kuş daldaki kuştan iyidir prensibini ben hep kullandım. Yani kendime bir hedef fiyat belirledim ve o fiyatı görünce sürekli sattım. Aslında mantık çok basit. Düşünce al ve yükselince sat. Size bu konuda Paranın Kuralı kitabını okumanızı tavsiye ederim. Yine kitap demişken Satışın Kutsal kitabını da okumanızı öneririm. Satış işinde olanların olmazsa olmazıdır bence. Devam edeceğim. Bunlar tamamen kendi yaptıklarımdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.